Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu hafta yeni bir seriye başlangıç yapmayı düşünüyorum. Aslında ilk kanalı açtığımda aklımda olan bir şeydi bu. Ama bunu uygulamaya başlayamamıştım şimdiye kadar. Böyle kendini öğren şeklinde farklı farklı şeyleri öğrendiğim bir seri olacak bu. Bu hafta daha öncesinde de öğrenmek istediğim ama üstüne çok fazla durmadığım bir şeyi öğrenmeye çalışacağım. İskambil kartlarını atmayı öğrenmeye çalışacağım. Aşağı yukarı bir hafta, belki bir haftadan biraz daha az sürem var. Güzel bir şekilde kart atmayı öğrenip en sonunda da böyle farklı farklı kartlarla numaralar yapmaya çalışacağım. İnşallah bu video güzel olacak. Eğer öğrenemezsem çok kötü olur. Ama ben öğrenebileceğime inanıyorum. Ve bu seriyi eğer severseniz ve izlenmelerim artarsa daha çok fazla öğrenmek istediğim şeyler var. Aklımda birkaç tanesinin de planlarını yaptım aslında ama uygun şartların oluşmasını bekliyorum. Eğer benim için de uygun şartlar oluşursa zaman içerisinde bu öğrenme videolarından daha çekeceğim. Devam gelecek. Yani o şekilde düşünüyorum, o şekilde hesaplıyorum şu an kendime göre. İnşallah bu seri güzel olacak. Ben güzel olacağına inanıyorum. Yani benimle birlikte siz de öğrenebilirsiniz. Siz videoyu belki yirmi dakika içinde izleyip geçeceksiniz ama ben onu gün gün ayarlarım büyük ihtimalle. Her gün ne kadar çalıştığımı da söylemeye çalışırım. Bu şekilde siz de benim çalıştığım kadar çalışarak ben de size nasıl attığımı da göstereceğim mesela bu videomda. Benim atış şeklimle de o şekilde benim de ilerleyebileceğinizi düşünüyorum. O yüzden güzel bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Bu arada ben videoyu dün başlatmıştım. Dün gece kendim başlattığımı düşündüm ama güzel çıkmamış. Zaten hazırlıksızdım. Direkt bir anda ani bir şekilde karar verdim bu videoya başlamaya. O yüzden tekrar başlangıcı yapmaya karar verdim bu şekilde. Aslında hiç atamıyordum. Dün akşam biraz denedim. Bugün sabah kalktığımda biraz denedim. Biraz daha iyi atabiliyorum şu an. Hani sıfırdan başlamadın gibi düşünürseniz aslında öyle değil. Sıfırdan başladım. Ama dün birazcık pratik yaptığım için düne göre bir nebze daha iyi atıyorum. Siz de göreceksiniz zaten iyi atmadığımı.
O zaman benim için zorlu bir süreç başlıyor. Sizi videonun geri kalanıyla baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi çalışmalarıma başlayacağım. Size kısaca nasıl attığımı söylemek istiyorum. Ben kartı bu şekilde tutarak, işaret ve orta parmağımın arasında tutarak, zaten bundan önce video izlediyseniz herkes aynı şeyi söylüyor ama bu şekilde bilek hareketiyle atılıyor. Ben koldan güç alarak atamıyorum şu anda. Sadece bileğimle atabiliyorum. Koldan güç aldığımda kart sağa sola sıçramaya başlıyor. Nedenini daha çözemedim. Ama pratik yaptıkça bence bugün koldan atmaya başlayacağım. İnşallah da başarılı olurum. Çalışmaya başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar çalışmaya başlayalı dün haricinde aşağı yukarı dün de e, bu sabahla beraber toplamda kırk beş dakika falan çalışmışımdır diyeyim size. Videoya başlayalı yirmi dakika oldu ve gerçekten kendim çok fazla hissettim ilerlediğimi. Çalışarak nasıl daha iyi atıldığını kendiniz çok daha rahat anlayabilirsiniz. Zamanla çünkü farklı şekillerde atmayı deneyeceksiniz ve en sonunda doğru şekli bulacaksınız. Buna eminim. Ben size birazcık şu anda nasıl daha iyi attığımı söyleyeyim. Kartı elimden çıkardığımda buradan getiriyordum. Kart elimden çıkardığımda elimi bırakıyordum. Ama elimi bıraktığımda kart savruluyordu. Şimdi kartı elimden çıkardığımda elimi kendim hissedeceğim kadar, ekranda nasıl görünüyor çok belli oluyor mu bilmiyorum ama ben kendim çektiğimi hissediyorum. Elimi bıraktığımda kartı tam bırakmadan önce hafif bir kendime çekiyorum elimi. O elimi kendimi çekmemle beraber büyük ihtimalle karta bu dönme ivmesini veriyorum. Eğer bu kartı döndüremezseniz sağa sola savruluyor. Ama kart eğer dönerse o zaman hedefe daha güzel bir şekilde gidebiliyor.
Yani bu şekilde denemeye çalışırsanız, kartı elinizden çıkaracağınız zaman çekmeye çalışırsanız elinizi birazcık da ilerletebilirseniz bence çok daha güzel atabileceğinize inanıyorum. Ve bu videoda beklediğimden çok daha güzel şeyler yapabileceğim galiba. Videonun sonunu siz ne kadar merak ediyorsunuz bilmiyorum ama ben gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü aklımdakileri gerçekleştirebilirsem çok efsane olacak. Hadi izlemede kalın arkadaşlar. Bu arada eğer yapmaya çalışıyorsanız ve böyle bir saatin, yarım saatin sonunda kolunuz bileğiniz ağrıdıysa galiba bu normal bir şey. Çünkü benim de şu an tam özellikle şu kısım, bileğimin biraz daha aşağısı ağrıyor biraz. Yani atarken acımaya başladı. Şu anda bir şeyim yok ama. Arkadaşlar ben birazcık mola vereceğim. Bileklerim çok ağrıdı. Yaklaşık kırk dakika falan oldu galiba. Bilmiyorum. Yavaş da ilerliyor gibi, hızlı da ilerliyorum gibi. Ama bir an önce atmayı öğrenip artık daha sert, daha hızlı atmaya çalışmam gerekiyor. Çünkü aklımdakileri yapabilmem için çok hızlı yol almam lazım. Arkadaşlar gün içinde biraz işlerim vardı. Şimdi akşam oldu. Ee, kendi evimde de değilim. Farklı bir yere geldim. Ama biraz daha alıştırma yapmak istiyorum. Kendime de yeni üç deste kart aldım. Çünkü sürekli toplaması çok uzun sürüyordu. Şimdi ben biraz daha çalışacağım. Arkadaşlar bugün yaklaşık üç saate yakın çalıştım sanırım. Ve bu kolum artık bitti. Atmaya çalışırken böyle çok acıyor. O yüzden bugün bitireceğim çalışmamı. Yarın devam edeceğim. Ama çok daha güzel atabiliyorum ilk başladığım zamana göre. Çok yoruldum. Vallahi çok yoruldum.
Arkadaşlar bu arada kartı tutuş şeklimi değiştirdim. Yanlış tutuyormuşum sanırım. Ben bu şekilde tutuyordum kartı. Ama artık şu kısmını parmak uçlarıma getiriyorum. Şu şekilde tutmaya başladım. Size bu şekilde tutuyorum demiştim. Artık bu şekilde tutuyorum. Ve sanırım böyle olduğunda daha iyi oluyor gibi geldi bana. Arkadaşlar bugün ikinci gündeyim. Ee, yalnız bugün gündüz hiç çalışamadım. Şu anda saat dokuzu geçti. Çalışacağım birkaç saat. Bakalım bugün neler yapabileceğim. Arkadaşlar çok yoruldum. O yüzden bugünlük bırakıyorum. Ee, bu arada size söylemem gereken bir şey var. Ben farklı bir kart daha kullanmaya başladım. İlk defa şimdi kullandım zaten. Normalde kullandığım karta göre birazcık daha sert. O yüzden çok daha güzel gidiyor. Eğer bulabilirseniz birazcık daha sert kart bulmaya çalışın. Ne kadar sert olursa o kadar daha güzel gidiyor gibi. Elmayı vurmaya çalıştım ama bir türlü elmayı vuramadım. Birkaç kere vurdum, onda da saplanmadı ama zaten çok sert vuramadım. Neden vuramadım anlamadım. Çok uğraştım ama sanırım kolum yoruldu. O yüzden bugünlük bu kadar. Arkadaşlar kart atmayı öğrendiğim videomun üçüncü günündeyim. Bugün de gündüzden çok fazla çalışamadım. Derslerim, quizim, sonra bugün perşembe olduğu için videoyu yükleme. Şimdi birazcık daha zorlaştırdım burada yapacaklarımı. Dün elmaya atmaya çalışmıştım ama elmayı bir türlü vuramadım. Aynı elma bugün tekrar var. Ee, yanına bir de havuç ekledim. İnşallah bu kez vurabileceğim. Vurabilirsem güzel olur.
Arkadaşlar çok zorlanmaya başladım ve acaba yanlış yaptığım bir şey var mı diye internetten birkaç tane video izledim. Fark ettim ki internette bu işle uzun süre uğraşan insanlar bile bazı nesneleri kesmek için ya da nesnelere saplayabilmek için kartı bayağı yakın mesafeden atıyorlarmış. Yani ben yeni başladım özellikle, uzun zamandır uğraşmıyorum bu işle. Daha üçüncü, dördüncü günüm ve gerçekten uzaktan atıyormuşum. Biraz daha yakından atmaya başlayacağım. Yes! Yes be! Yes! Allah'ım! Arkadaşlar, ne kadar yakından bile olsa gerçekten çok zor. Üç gün sonra en sonunda elmaya saplayabildim ama gerçekten siz bir de onu bana sorun yani nasıl oldu diye. Arkadaşlar bugünü bu şekilde bitiriyorum. Üç güne göre gayet iyi ilerledim bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Ama çok yorucu. Yani yorucu bir şey değil gibi görünüyordur belki ama hem kolum çok yoruldu hem de çok terledim gerçekten. Yorucu bir şey. Bugünü bu şekilde bitiriyorum. Arkadaşlar bugün dördüncü gün ama benim kolum bayağı ağrıyor bugün. O yüzden çok fazla çalışamayacağım. Biraz çalışıp bırakacağım. Balon var, balonu atmayı deneyeceğim. Patlatabilecek miyim merak ediyorum. Ama dediğim gibi kolum ağrıdığı için çok uzun çalışmayacağım. Videonun sonunda yapacaklarım için de malzemelerimi tedarik ettim bugün. Aldım hepsini. İnşallah keyifle izliyorsunuzdur videoyu. Buraya kadar da keyifle izlemişsinizdir.
Arkadaşlar bugün beşinci gün. Ee, artık bugün çalışmayı bırakıyorum. Biraz daha işin zor kısmına geleceğim. Şu anda akşam beş civarlarında saat. Sabahtan beri malzemelerimi ayarlamaya çalışıyorum. Bir sürü şey kestim, yapıştırdım, birleştirdim. Bayağı bir vaktimi aldı sabahtan beri. Yani altı yedi saattir belki onlarla uğraşıyorum hiç durmadan. Bugün videonun çoğunu çekemeyeceğim, bir kısmını çekebileceğim. Çünkü hava karardı. Ee, evde çekemeyeceğim kısımları var. Onları da yarın sabahtan çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar altıncı gündeyim. Ee, bugün evde yapamayacağım birkaç şey deneyeceğim. Büyük ihtimalle bugün son gün olacak ayrıca. O yüzden evin önüne indim. Şimdi buraya kameramı vesairemi ayarladım. Çekimlere başlayacağım. Allah'ım. Yes be. Şükür ya. Uh. Ah. Yes. Yes. İşte bu. Oh! Yes be!
Arkadaşlar, bu haftaki videom bu şekildeydi. Valla yorucu bir video oldu. Yaklaşık altı gündür yedi gündür falan bu video için uğraşıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Dikkatinizi çeken bir konudur inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz ayrıca abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.